Alın. Midenize iyi gelecek.
Ne bu?
Salep.
Yok, hiçbir şey içecek durumda değilim ben şu an.
Bayan. İç. İyi gelecek. Uyumak ister misin?
İstemem.
Tamam. Uyuma.
Sen içeri geç istersen, bekleme beni.
Yok. Sen buradayken olmaz şimdi.
Peki, kal o zaman. Gençler işte eğleniyorlar.
Gençler de biz de genç olduk. Böyle zibidilikler yapmıyorduk ama. Neyse.
Konuşmak zorunda değiliz.
Evet. Sen sıkılmıyorsun değil mi?
Yo. Beni eğlendirmek zorunda değilsin ki.
Evet. Yani... Yani bilsem bir iki fıkra anlatayım ama onu da bilmiyorum.
Eminim onu da kötü anlatırsın sen zaten.
Heh. Sonuç itibariyle o da bir sanat değil mi?
Evet tabii, bir nevi.
Aziz neredesin? Silahla çıkıp gittin, meraktan öldüm burada.
Tamam hayatım, bitti gitti işte.
Bitti gitti öyle mi? Karşında çocuk mu var? Çocuk mu kandırıyorsun sen?
Firuzan tamam dedim. Tamam, uzatmayalım daha fazla.
Kızın daha gelmedi. Ah. Belki merak edersin.
Biliyorum, telefon ettim. Stüdyoda işi uzamış.
Demek sevgili kızını arayıp haber verdin. Ama karını aramak aklına bile gelmedi, öyle mi?
Yahu sen evdesin. Dışarıda olan o. Ayrıca onun hayatı tehlikede, senin değil.
Ya elinde silahla çıkıp gittin. Ne yaptığın belli değil, nereye gittiğin belli değil. Meraktan öldüm burada.
Tamam, tamam özür dilerim. Oldu mu? Özür dilerim.
Sakın dokunma bana Aziz. Bana kendimi yeterince değersiz hissettirdin. Teşekkür ederim.
Ah! Daha iyice misin?
Hı?
İyi misin?
Ne anlamda?
Her anlamda.
Biraz midem bulanıyor.
Yani demeyeyim diyorum da o kadar içmeye haliyle.
E hayat bazen yanlış seçimlerden ibaret. Değil mi?
Hayat bazı sonuçlardan ibaret.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Öldürtecek kendini. Birader öldürteceğim mi kendini? Çekilsene kenara.
Çok fazla gürültü yapıyorsunuz.
Sana ne? Sen misin bu mahallenin zaptiyesi? Bak ya. Birader bela mı arıyorsun gecenin bu saatinde? Derdin ne?
Saat gecenin iki buçuğu. Şu anda bir mahalledesiniz. Burada uyuyan insanlar var, hastaları var, bebekleri var. Bangır bangır müzik dinliyorsunuz arabada.
Ya uyansınlar, bize ne?
La havle ve la kuvvete.
Çekilsene lan yoldan. Dövdürteceksin mi kendini?
Bak kardeş, benim hasta bir kızım var. Gürültüye de aşırı derecede hassasiyeti var. Şimdi uyanırsa ağlar. Ağlarsa da ben çok üzülürüm. Üzülünce de sinirlerim çok bozuluyor. Çatacak birini ararım. İşte çatacağım kişiler de siz oluyorsunuz.
Yok ya.
Uzmanlar da bunu hiç ama hiç tavsiye etmiyor.
Tamam bırak gitsinler, olay çıkmasın gece gece.
Bayan sen içeri geç, geliyorum ben şimdi hadi.
Tamam bırak gitsinler.
Hadi.
Ya hadi çok uzattın ya.
Sakin. Sakin. Sakin.
Bana sadece iki dakika verin. Hemen geliyorum. Geliyorum. İyi geceler. Yahya Kemal Mahallesi İncir Sokağa bir ambulans gönderir misiniz lütfen? Evet. Şöyle ki burada üç tane arkadaş var gençten. Ee, feci şekilde dayak yemiş görünüyorlar. Evet. Birinin kafasından kan geliyor anladığım kadarıyla kafatası çatlamış. Diğerinin kolu kırılmış. Bir diğerinin de bacağı. Evet. Evet tamam. Fevkalade acınası görünüyorlar. Ama biraz acele olsun lütfen. Şimdi ölürler mi ölürler maazallah. Acayip tedirgin haldeyiz. Tamam. İyi geceler. Gel bakalım kardeş. Gel.
Abi sen nerelisin ya?
Kahramanmaraş.
Benim eniştemin dayısının patronu da Maraşlıydı.
Bak görüyor musun? Toprak çıktık. İnsan toprağını el kaldırmaz değil mi?
O zaman biz gidelim abi.
Lütfen.
Ne güzel anlaştınız konuşarak.
Buyurun bayan.
Peki sence bu salep mi yoksa sahlep mi?
He ile.
Hı.